Unutmadım yaptıklarını hala. Bir adım atsam kanıyor yaram. Unutma sevenler bir daha sevmez. Derin günahım da bir geçse bari. Gittikçe sana benziyor denizler. Bir durgun bir dalganı bu ara. Gittikçe sokaklarda adım adım, gittikçe benimlesin hala. Özlemedin mi? Özlemedin mi? Onu bunu bırak beni, özlemedin mi? Çekilip kenara, yaslanıp duvara, kapatıp gözlerini üzülmedin mi? Özlemedin mi? Özlemedin mi? Onu bunu bırak beni, özlemedin mi? Çekilip kenara, yaslanıp duvara, her şeyi unutup bizi düşünmedin mi?